Güldane Hanım bereketli olsun.
Sağ ol Çetin.
Neyi topladın canım?
Biberleri topladım Çetin.
İyi, çok güzel.
Eline sağlık. Sen yetiştirdin, ben de topladım.
Olsun. Birimiz birimiz yetiştireceğiz, birimiz toplayacak.
Baktın maşallah.
Hayırlı olsun. Bunlar ne canım?
Onlardan yünleri yıkamıştım, yastık yaptım.
Yastık yaptın. Kaç tane yastık yaptın?
on tane çıkar diye düşünmüştüm de dokuz tane çıktı.
He, hayırlı olsun.
Sağ ol.
Hayırlı olsun.
Güle güle yatırsın Allah.
Çok güzel olmuş. Sağ olasın. Şimdi ne toplayacaksın Güldane Hanım?
Biberi topladım da cin biberini toplamaya gidiyorum ben şu anda.
Tamam, buyur.
Ben cin biberi toplayacağım. Sen de domatesi, fasulyeyi.
Tamam. Domates, fasulye toplama ben de hanım.
Cin biberlerine geldi sıra. Bunları da sulamak gerekiyor Çetin.
Evet, toplayalım da öyle sulayalım. Bereketli olsun.
Sağ olasın.
Ay ne kadar güzel olmuş.
Evet. Bak, bunlar da çiçek çok da şunlarda neden yok topladıklarımda.
Ee, yetişenleri topla, sulayınca çıkar geri.
Sulayalım da. Sulayalım da çıksın.
Tamam. Vay maşallah. Vay. Maşallah.
Bunlar da cin biberi. Çok büyümüş.
Maşallah. Oo.
Normal biber gibi olmuş.
Oo. Vay maşallah.
Cin biberi ama bunlar.
Aşkın. Vay maşallah. Güzel büyümüş.
Şimdi öbür tarafa geçeceğim.
Canım ben de şu.
Bunları toplayınca sulayak ki daha güzel olsun.
Tamam canım. Bismillahirrahmanirrahim. Çeto da yetiştirmiş.
Kolay gelsin Çetin.
Çeto sağ ol canımın içi. Ee, çok şükür e, kendi yetiştirdiğim domatesleri de topluyorum. Oy maşallah, vay maşallah.
Allah, uf.
Sen şey etme, sade, sade çek.
Çok güzel koktu sallayınca.
Yıldız yıldız domates canım. E, e bu.
Onlar güzel oluyor, lezzetli oluyor.
E, yıldız olarak almıştım zaten. Çok lezzetlidir bu.
Mayhoş.
Mayhoş. Bir çekirdeği
Meyhoş.
çekirdeğine bir bakalım. Maşallah. İstersen bir de tadına bakın canım.
Hatice, Hatice gibi yedim. Şimdi şu yana geçelim.
Olgunlaşan domatesleri şimdi toplayacağım. Ne buldun hanım?
Bakalım.
Hı. Tadına mı bakacaksın?
Evet.
Bir bak bakalım tadına. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Dalından koparıp yemesi güzel oluyor.
Tabi her şeyi dalından koparıp yemesi lezzetlidir. Cin biberlerini toplayacağım canım.
Hı hı.
Onu da bana mı ikram edeceksin?
Hı hı.
Teşekkür ederim Güldane Hanım.
Buyur Çetin Bey.
Teşekkür ederim.
Afiyet bal olsun.
Teşekkürler. Gerçekten de çok harika bir tadı var. Çok lezzetli olmuş. Çeto dayının kavunlarını gördün mü?
Evet.
Kavunlar da burada.
Maşallah şimdi biberine bakalım.
Eğri bükün kavunu gibi. Eğri bükün kavunu gibi maşallah.
Dedim diğer tarafta yok değil mi şey?
Yok.
Biber, çin biberi.
Yok.
Biraz büyükler, toplayayım ya.
Turşuluk mu cin biberi?
Yok ya. Yemeğe topluyorum, turşu yapmaya değil. Küçüklerinde, şey, büyüklerinden küçüklerini toplamayacağım. Bugün maşallah nasıl güzelmiş bu.
Dur. Videoyu sonlandıracağım zaten. Mahsulleri toplayacağım.
Telefonum çalıyor.
Kalsın.
Top biber, top. Tüp tüp. Hı.
Hanım bereketli olsun.
Sağ Çetin.
Ee, ben de şimdi fasulyeleri, domatesleri toplamak için hazırlanıyorum. Ee, videoyu kesmek zorundayım.
Sonlandırıyoruz.
Videoyu sonlandırıyorum. Domatesleri toplayayım.